Orada işin şeyin anahtarı The Dude değişmiyor. Dude çünkü niye? The Dude abides. Yani idare eder. Anladın mı? Dude idare eder. Hani yolunu bulur. O yüzden Larry David'i hepimiz çok severiz. Niye? Bize açık carte blanche veriyor. Açık çek veriyor.
Carte blanche deyince biz zaten anlamadık hocam ne olduğunu.
Açık çek.
Blanche beyazdır diye diyecektim hocam. Oradan yaklaşacaktım.
Evet, beyaz. Evet.
Gerek yok. Ben hemen soruyorum hocaya nedir diye.
Dur.
Söylüyor zaten.
<laughs>
Veriyor bir şey yani.
Hocayı yapay zeka gibi kullanıyoruz.
Güzelliği orada zaten. Mesajlı film hiç sevmem.
<laughs> Sevmiyorsunuz hocam.
Yarının Dünyası Paribu sunar.
Merhaba hocam.
Merhaba Cansever.
Hocam merhabalar.
Merhaba Onur Erdem.
Merhaba hocam.
Merhaba Furkan.
Hocam bugün stüdyomuz işgal edilmiş durumda.
Bugün stüdyomuzu işgal edilmiş durumda Socrates ekibi tarafından.
Zorla program çektiriliyoruz.
Zorla program çektiriliyoruz. Bir perşembe günü hasta hasta program çekiyoruz. Long Shot geri dönüyor.
Döndü galiba.
Döndü. Yani şu anda
Evet. <laughs>
Hocam bugün ne konuşuyoruz?
bugün Big Lebowski'den bahsediyoruz.
Spor filmi mi hocam Big Lebowski?
<laughs> Ya hayır.
Bowling filmi hocam.
Bowling filmi ama şimdi güzel bir soru.
Bowling spor mu hocam ya?
Valla biz
Siz curling'i bile spor kabul etmemiş insansınız. Bowling'i mi kabul ettiniz?
curling spor.
Aynı mantık abi.
Ama ben büyürken askeriyede bowling salonu vardı. Biz çok bowling oynardık. Sonra Bilkent'te de bowling çok meşhurdu. Bu bowling'de her türlü alırım hepinize.
Ankuva'da oynarım diyorsunuz yani.
Ankuva'da oynarım. Ondan önce bizim askeriyede de vardı bowling.
Hocam böyle mi atarsınız, böyle çevirerek mi?
Şöyle.
Ha.
Ha.
Teknik yapıyorsunuz yani.
Teknik.
Evet.
Kaç numara top?
O hepsini devirme ne demek hocam?
Ha?
Hepsini devirince ne oluyor?
Ha?
Strike.
Ya hepsini falan o kadar, yani çok iyi falan oynamıyorum canım, şeyinde o hikayesi de şey yani biz çok oynardık çocukken. Dolayısıyla bir spor mu? Abi satranç sporsa da spor. Sporun ne olduğu ile ilgili onu bir spor. Bu tanımı nedir o konuşsun ama zaten bu filmde de bowling bir arka plan. Zaten bizim yani bowling aslında bowling sporunun kendisine bu sorduğun soru bütün hikayede de var. Bowling'in böyle bir yer, yani arkaya uzanmalı bir keyifli oynaması var ya. Bütün hikaye de o zaten. Yani hikayenin böyle layback denir. Hani böyle arkasına yaslanmış rahatlığı, gevşekliği, bahane.
Aslında bahane ettik biz yani bowling filmi diyerek burada konuşmak için.
Ama film de bowling filmi olur. Mesela bu filmin arka planında bir satranç olamazdı. Filmdeki karakterlerin sosyoekonomik statüsü, white trash olmaları, filmdeki karakterin hayatla boş vermiş olmaları, filmdeki karakterlerin saçma sapan her şeyi, saçma sapan figürler olmaları. Hakikaten bowling, yani Amerikan bir diner olabilirdi ya da bowling olabilirdi.
Neden bu filmi seçtiniz hocam peki? Neden mesela Interstellar değil?
Ya <laughs>
<laughs> Neydi o? Hangi film?
Inception.
Neden Inception değil hocam?
Inception değil. Big Lebowski biz büyürken hepimiz çok kültleşmiş bir filmdi. Coen kardeşlerin bence en iyi filmlerinden biri. Fargo'dan falan bence daha iyi. Walter ve Dude karakterleri hakikaten Dude Amerika'da bir din gibi bir şey olmuştu. Hakikaten Dudeism diye bir din var. The Church of the Latter Day Dude diye bir şey var.
Evet.
Biz de o zaman Değirmen'de de Walter diye bir şey var. Çünkü Walter'ın aynısı benim çok yakın bir arkadaşımdı Cenk. Hakikaten yani mesela Cenk'e bir yerde buluşacağım diye mesela o zaman 200 lira verirsin. Cenk onu yanlışlıkla bir yere 10 lira diye verir, gelemez. Falan böyle her şeyi batıran biriydi. Walter da bizim için Türkiye'de çok örneğine rastlayabileceğimiz her şeyi mahveden bir karakterdi. Çok değişik karakterleri Çok değişik durumlarda çok güzel yansıtıyor ve burada da hikayenin bir kısmı çok ilerlerken bir kısmı hiç ilerlemiyor. Aslında iki tane hakikaten çok güzel bir hikaye açıdan. Çok hızlı ilerleyen bir plot var. Bir tane halı çalınıyor.
Bir halının peşinden.
Bir halının peşinden bizim The Dude dediğimiz Jeffrey Bridges'in ana karakteri adam gidiyor bir zenginle konuşuyor. O zengin ben sana halını vermem diyor ama diyor sen benim karımı takip et diyor. O karıyı takip edersen aslında onun çalınma kaçırılmadığı ortaya çıkıyor. Bu sırada işte bunun bir kızı çıkıyor. O adamın öyle olmadı mı? Her dakika bir şey oluyor. Filmde bu o kadar hızlı ilerleyen bir plot var, hikaye var ama bir de The Dude diye bir adam var. Herif hiç değişmiyor. Adam her 4 dakikada 5 dakikada bir ilk pozisyonunda. Biz her sabah Dude'u gene sigarasını içerken come on man falan derken ve mesela para kazanıyor değil mi? Bir 10 bin 20 bin hiç cebine para girdiğini gördün mü? Hiçbir zaman girmiyor. Mesela dayak yiyor, evi yağmalanıyor. Gene bu sabah kalkıyor, White Russian'ını yapıyor.
Şöyle diyebilir miyiz? Bu Seinfeld için hiçbir şey hakkındaki en iyi şey gibi bir şey var ya.
Evet, çok benziyor.
Bu da hiççilik veya hiç üzerine en iyi.
Aynen. Aynen. İşte hiç üzerine adam da yani statik ama hikaye işte bir yandan çok hızlı ilerleyen bir hikaye. Statik bir hikaye nasıl anlatırsın? Orada da işte MacGuffin dediğimiz şey. Halı orada MacGuffin. Ona MacGuffin diyorlar hikayede. Rosebud vardı Citizen Kane. Yani karakter için önemli olan, senin için önemli olmayan, izleyici için önemli olmayan hikayeyi ilerleten bir figür. O işte orada halının çalınması. Citizen Kane'de de Rosebud diye ölmesi. Tabii Citizen Kane'de Rosebud'un ne olduğunu sonuna kadar merak ediyorduk. Sonunda ne çıktığını söylemeyeyim. Hala izlemeyen varsa. Inception'da. <laughs>
Hocam, Dude her şeyi bir halı yüzünden mi yaşıyor diyor.
Onu sen öyle almıyorsun çünkü irrasyonel bir şey. Yani Rosebud da adam ölürken niye çocukluğundaki bir şey söylüyor yani. Koskoca Rockefeller'ı temsil eden adam. Burada da o hikayeyi ilerletiyor. The Dude hayatta manası olan bir adam değil. Hayatta amacı olan bir adam değil. Hayatta amacı olmayan bir adam. Orijinal Seattle 7'dan gelen. Yani Amerikan tarihinin böyle anarşist gruplarında takılmış. Ama artık zamanı geçmiş. Hakikaten öyle bir adam, Joe Doe diye bir adam var. Onun üzerinden ortaya çıkmış bir adam. O yani gerçekten böyle bir adam var. O adamı nasıl bir hikaye yazar? Yani o adamın hikayede ilerlemesi için hiçbir şey yapmayan bir adama bir hikaye kazandırman için bir numara çekmen lazım. Bir sürü abuk subuk tesadüf olmasa The Dude zaten Jeff Bridges hiçbir şey yapmayacağı için ortada bir hikaye olmaz. Sen statik bir adamın hikayesini suni bir şekilde ittirmen lazım.
Yine hiçbir şey yapmıyor aslında.
Aslında çok şey yapıyor, adam değişmiyor. Yani adam çok hızlı değişen, Kaliforniya gibi bir yerde mesela biz orada çok garip figürler görüyoruz. Bir Alman böyle pornocular görüyoruz. İşte eline şey çekiyor, onu öldürmeye çalışıyor.
Ya mesela John Turturro'nun karakteri, Jesus inanılmaz bir karakter.
Katil ol. John Turturro'nun Jesus karakteri. Ha, yani öyle bir değişim belli ki çok dekadant, çökmüş ve değişen bir toplum. Orada işin şeyin anahtarı The Dude değişmiyor. Dude çünkü niye? The Dude abides. Yani idare eder. Anladın mı? Dude idare eder. The Dude abides. The Dude hani yolunu bulur.
Teflon gibi yani yapışmıyor hiçbir şey.
Evet, yapışmıyor yani Dude. İşte filmin izlenebilirliği o kadar çok şey oldu. Bu herifler gene bowling oynadılar abi sonunda.
Bir de hocam filmde böyle sürreal sahneler var, renkli kostümler var.
Tabii tabii.
Pek Coen kardeşlerin de kullandığı bir şey değil ama filme bir hava katıyor mu sizce?
Ben oraları sevmediydim mesela. Ben onları tam bir sanat ekstravagansı olarak gördüydüm. Yani Barton Fink'te de biraz
Barton Fink'te de vardı ama birazcık.
Ha evet doğru.
vardı. Mesela orada bence şey ya.
Onu yapacaksa Twin Peaks yok.
Ezel Akay yapar.
<laughs> Ben orada Twin Peaks şeyi gördüm. Mesela ben oraları bu 9. falan izleyişimdi yani.
David Lynch'in.
Tabii David Lynch. O yani ben Coen kardeşler de o hani orada şey yapıyor böyle dans etti. Çok güzel sahneler. Ama o şeyi almam. Sürreal kısımları bana geçmedi filmin.
Bir de hocam yönetmen karakterin değişmediğini göstermek için ilk başlarda şunu vermiyor mu? Kafasını klozete sokuyorlar. Çıktıktan sonra gözlüğü alıp tekrar takıyor gözlüğünü.
Bak adam o kadar tembel ki film içindeki replikleri daha önce duyduğu replikler abi. Mesela George Bush'u duyuyor televizyonda. George Bush şey diyor. "This will not stand this aggression" diyor. 5-6 saniye sonra birine "This will not stand this aggression" diyor. İşte Philip Seymour Hoffman kaçırılan kızın hayatı sinende "Her life is in our hands" diyor. Sonra bunu arabada bizim Jeff Bridges Walter'a, Vietnamlı arkadaşına "Her life is in our hands man" diyor. Yani aynı laf. Maud yani bu feminist, zengin adamın feminist kızı. Bu da işin içine bir yerden sonra dahil olacak. Plot'u söyle, şey olarak söyleyeyim. "In the parlance of our time" diyor. Bir yerden sonra bizim yeah man, dude man falan bunları 400 kere falan söylediler filmde. Üç kelime bir yere getiremeyen şey. Bir yerde "In the parlance of our times" diyor. İşte Walter işte "Nothing is finished" diyor. Bu sonra zengin adam bunu tekrar limuzinine aldı sahnede "Nothing is finished" diyor. Herif görüşlerini bile kendi <laughs> kelimeleriyle anlatmıyor. Öyle bir tembel abi yani buna. <laughs>
Peki Amerika'da böyle karakterler var mı hocam?
Var var. Vallahi var billahi var.
Gerçekçi buldunuz mu yoksa abartı mı?
Yok çok gerçekçi böyle insanlar var.
Bundan genelde böyle park yerleri gibi karavan şeylerinde olanlara genelde öyle bir şey atılmış durumda.
Tabii var var var. Yani mesela ben kendim ilk Wyoming'e gittiğimde görmüştüm yani. Ya da işte herhangi bir trailer park. Trailer parkı demek istiyorum. Trailer park git bunlardan var. Çok da ben mesela Amerika'nın en güzel şeyi. Hep öyle tipleri arardım ben. Çok severim öyle trailer park, Gone Girl'deki şey bilmem ne falan. Creedence Clearwater Revival şey böyle. Abi çünkü zenginden ne yapayım? Zengin her yerde aynısına benziyor. Çok garip bir antropoloji var. Coen kardeşler. O Brother Where Art Thou'da, Fargo'da, The Man Who Wasn't There'de.
Ha doğru bu arada, evet.
Bunların hepsinde çok güzel yakalamış tabii ki.
Buradan bakınca
Bob Dylan gibi adamlar o. Yani ben Amerika kültürüne bir izleyici olarak mesela şey de çok güzel, No Country for Old Men. Ama aynı şey işte. Oradaki o adamı hatırla, trailer'da yaşıyor. İnatçı, tam bir öküz Amerikalı. Karısını böyle hani bir evde buzdolabı, Hanzo gibi bir yaşam. Benim öyle arkadaşlarım vardı ilk gittiğimde. Georgetown'dayken yoktu. Onlar zengin bebesiydi de. İlk gittiğimde
Bu biraz değişik bir Amerika ama yani bu New York'ta gördüğümüz, Los Angeles'ta gördüğümüz, hatta redneck denen Amerika'dan da farklı bir Amerika var burada.
bu Kaliforniya. Tabii Redneck Amerika'sı diyeyim.
Trailer Park Amerika'sı belki de bu yani.
Tabii bu abi Kaliforniya.
terk edilmiş Hollywood seti Amerika'sı gibi.
Tabii. Ya bu Kaliforniya'nın böyle ayrı bir şeyi var. Yani bütün zaten bu filmleri şimdi Zola'nın Rougon Macquart diye bir serisi vardı. Zola'nın 20 şeyi bir mesela. Gervaise Nana'nın annesiydi. İşte onun şeydi. Hikayesini anlatıyordu bütün Zola şeyleri. Bence Coen kardeşler de aslında çok filmler arasında bir bağlantı kurulabilir.
Balzac'ta insanlık komedyası diyor bütün kitaplarında.
Ama bazen insanlık komedyası mesela 105 tane mi kitap zaten anormal sayıda çok loose. Karakterler yani Temalar ortak, insanlar da ortak.
Sizin Bob Dylan dediniz ya mesela siz, benim de aklıma direkt siz onu söyleyince Bruce Springsteen daha bir Amerikan, daha onun Amerikası gibi.
Tabii Bruce Springsteen, tabii Bruce, aynen. Tabii dönemde oluyor ya Bruce Springsteen.
Evet.
Ben o Amerika'yı çok seviyorum. İzlemesi, gözlemesi açısından. Paul Thomas Anderson da çok güzel anlatır onu.
Peki bir şey soracağım hocam. Karakterleri çok absürt, yani kendi özelliğini en absürtte yaşayan karakterler hepsi aslına baktığınızda.
Tabii
Ya Dude bir taraftan en tembeli işte.
aslında en mantıklı tek gerçek karakter The Dude.
Evet.
The Dude yanlışlıkla lanet bir halı yüzünden garip bir hikayenin içine çekiliyor ve hiç istemediği bir şeyle karşılaşıyor. Yargılanmak. Yargılanıyor. Herkes onu yargılıyor.
John Goodman'ın karakteri mesela korkunç, agresif, saçma sapan bir karakter.
Ve yargılayan herkes deli aslında. Bizim en boş gördüğümüz adam tek mantıklı adam. Bir tek doğru hikaye yaşayan adam The Dude. Sen de izlerken bu mesela Larry David'i de çok seversin ya. Larry David aslında kurbandır orada. Tek akıllı Larry David'tir. Curb Your Enthusiasm'da. Ötekiler beyinsizliği yüzünden adam huysuz, dışlanmıştır. Sen de kendin...
Adamı delirtmişler dersin.
Şimdi sen de televizyonda bir diziyi 50 bölüm üstü izleyeceksen muhtemelen sen de pürüz bir herifsin. O zaman şöyle diyorsun. Larry David deme, ben de böyleyim. Ben mal değilim. Toplum mal. O yüzden Larry David'i hepimiz çok severiz. Niye? Bize açık carte blanche veriyor. Açık çek veriyor.
Carte blanche deyince biz zaten anlamadık hocam ne olduğunu.
Açık çek.
Öyle deyince anladık.
Beyaz.
Blanche beyazdır diye diyecektim hocam. Oradan yaklaşacaktım.
Evet beyaz. Evet.
En azından tuttu.
Gerek yok. Ben hemen soruyorum hoca nedir diye. Söylüyor zaten.
<laughs>
Veriyor bir şey yani.
Hocayı yapay zeka gibi kullanıyorum.
Beyaz demişken hocam White Russian gerçeğine geçelim.
Evet, White Russian.
Ben bu filmi mesela genelde belli filmleri izledikten sonra oradan bir şey kaparsın, hayatına sokarsın ya. Ben bu filmden sonra White Russian'ı hayatıma sokmaya çalıştım. Korkunç bir içki ya.
<laughs> Ben de tam onu diyecektim abi. <laughs> Korkunç iş olacak iş diye.
Korkunç bir içki yani.
<laughs> Kahlua falan böyle şeyleri çok ağır yani iç.
Ben hakikaten evet. Sonra bir ara bunun Black Russian'ı geldi hocam. İstanbul'da bir ara o meşhur oldu bu Asmalı taraflarında. O birazcık daha gideri olan bir kısımda ama White Russian hiç olacak gibi değil. 9 kere içiyor galiba filmde. 8 ya da 9.
9 kere mi içiyor saymadım ama adamın en güzel sahne bunu limuzine atıyorlar. O White Russian dökmeden içeri girişi var limuzinden. Yani o White Russian kesinlikle dökülmüyor. Hakikaten iğrenç bir içki. Kesinlikle. Amerikalıların yediği hiçbir şey lezzetli değil ya. Hamburger hariç. Yani böyle çok iyiler.
Ama hamburgerde de çok güzel vurmuşlar voleyi ya.
Ama yani o kadar da şimdi.
Tüm dünyaya hamburger yedirdiler, öyle düşün yani.
Evet.
Ama onda ha evet.
Hiç bowling de oynamıyor hocam.
O kadar tembel ki hiç bowling oynamıyor.
Bu arada filmde hiç bowling sahnesi yok onun.
Evet hiç oynamıyor. Ve
Şey var, bir fun fact olarak da şeyi söyleyeyim sana, onu da arada atayım. Bunun geçim kaynağı yok yani. Bunun nereden şey var? Rubik Küp'ün mirasçısı diye orijinal öyle bir şey yapacaklarmış.
orijinal evet.
Sonra vazgeçmiş. Yani gizemli bırakmaya karar vermişler. O da güzel, hani o bile böyle saçma bir şey.
Bir şey daha var. Şimdi bu Donnie var ya. Mesela Donnie de çok şey bir karakter. Donnie hiç konuşamıyor. Ne diyor? Shut the fuck up Donnie. Donnie ne bir şey dese Walter dönüyor. Shut the fuck up Donnie diyor. Donnie oyun boyunca hep perfect strike yapıyor. Bir kere bir tane şey alıyor. Ondan sonra oturduğunda kolunu tuttuğunu görüyorsun. Sonra kalp krizi geçiriyor. Donnie'nin gömleklerine dikkat edin. Hiçbir zaman Donnie yazmaz. Hepsinde başka bir isim. Her gelişinde, her sahnede burada başka bir isim yazıyor. Tişörtünde.
Hiç ona dikkat etmemiştim.
İşte 100 kere izlersen bir süre sonra
Neden hocam peki böyle?
Bilmiyorum neden, ne bileyim lan işte.
Kimliksizliğidir belki de onun.
Ama hocam sanat bu işte.
Kimliksizliği olabilir. Bak güzel.
Hı.
Yani işte ben fark ettim. <laughs> Sen neden?
<laughs>
Orada bak. Ya, çok muhteşem ya. Jesus gibi bir karakter. Yani o böyle dans ettiği sahne falan. Muhteşem abi adam.
Oğlum bir de altta çalan müzik de neydi unuttum.
Gypsy Kings.
Gypsy Kings'in bu mükemmel bir sahne.
No volvere, no volvere.
Mükemmel bir şarkı o.
Zaten film o sahneyle aslında hafızalara kazandı o John
Na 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 na.
Tabii tabii.
Turturro'nun
Ben bir iki fun fact daha vereyim. Çalıştım çünkü. Niye vermeyeyim? Bütün kıyafetler <laughs> Jeff Bridges'a ait. Yani Jeff Bridges'in kendi dolabından kendi giydiği Dude'un bütün kıyafetleri aslında zaten günlük hayatta da giydiği şeyler. Bir tek bu özelliği olan da esas bir dude hırka, The kostüm olan kostümde The Fisher King filminden 91 tarihli. O da mükemmel bir film. Fisher King'te giydiği hırkaymış.
İzlemedim.
Daha önce 2 yıl önce filmin çekiminden 7 yıl önce de giymiş. Peki hocam bir şey soracağım. Komplo teorileri doğru mu mesela bir yerden?
Hangisi?
Örnek vereyim bu filmden. Filmdeki süt şişesindeki tarih 11 Eylül 91.
Ha, 9/11'da 11 Eylül.
Tam saldırıdan 10 yıl öncesi. Göründüğü sırada televizyonda biraz önce George Bush Senior'ın sizin söylediğiniz şey, Aggression This Will Not Stand söylemi var. 10 yıl sonra bu oluyor mesela.
İşte onu ateistler açıklayacak.
Sonra diyorlar ki bir şey bir şey.
Allah yoksa <laughs> bunu ateistlerin açıklaması lazım. Buna tevafuk diyoruz.
Ya da böyle bir şey de çok aradıkça da bulunuyor gibi ya bir ara.
Ama burada da biraz şimdi öyle diyecektim de.
işte belayı çağırma derler ya, çağırsan olur.
Evet.
İşte evet, bütün şeyler evet, diyalektik materyalizm burada konuşuyor.
Yani.
Belayı çağırma çok güzel.
Nihilizmden mistisizme doğru geçtiğimiz bir film.
Hayır şimdi bir dakika şöyle bir şey var. Eğer sadece orada 11 Eylül yazsaydı tesadüf tabii. Sonra 365'te bir. Ama bir de George Bush var. Bizimkisi anti-aktivist hakikaten biraz fazla. Yani reptile'lar yönetiyor diye değil ama <laughs> demek ki belki böyle işte
<laughs>
Onları görüyor musun hocam storylerde?
Ya simülasyonda mı yaşıyoruz hocam?
simülasyon geleceği görüyor demek ki.
Olabilir.
Olabilir ne? O zaman gidip evliya diye peşine takılalım abi.
<laughs>
<laughs> Coen kardeşlerin.
Onur Erdem zaten herhangi bir konuda biraz bir fikri ısrarlı savunursan tamam diyor.
Okeyim ben yani, sıkıntı değil.
İzmirli olduğun için.
Olur, biz genel olarak şeyiz hocam. Gevşeyiz.
Şu anda bile öyle yapıyor mesela.
Keyif yok öyle bir şey diyor.
Şu anda bile <laughs> itiraz etmiyor, kabul ediyor.
Hayır. Hayır ki. Abi adam keyif kaçırmıyor.
Evet. Akışa uyuyor.
Akışa uyuyor ne güzel flow.
Hocam bu arada sponsorumuz Paribu'nun da mesajını ileteyim. 23. Film Ekimi Paribu sponsorluğunda geldi iki gözümün çiçeği sloganıyla sinema severlerle buluşuyor. İstanbul'la başlayacak festival Diyarbakır, İzmir ve Ankara'ya da uğrayacak. İstanbul'da 4-13 Ekim tarihlerinde gerçekleşecek gösterimler 10-13 Ekim'de Diyarbakır, 17-20 Ekim'de İzmir ve 24-27 Ekim'de Ankara'da devam edecek. Cannes, Venedik, Locarno ve Toronto gibi önemli festivallerde ödüller almış filmleri izleme şansı bu festivalde diyelim. Biletlerin satışta olduğunu hatırlattıktan sonra detaylar için açıklamada linki olan Paribu logo önerelim. Siz de buradan ziyaret edip biletlerinizi alabilirsiniz.
Evet.
Peki hocam filmde böyle İngilizce açısından değişik ifadeler var.
Abi çok güzel. Bu Coen kardeşlerde bu böyle ya Deep South anlatan filmlerde. Bu Deep South değil ama Midwest, Deep South anlatan filmlerde. Mesela Justified'da da vardı.
Böyle bir İncil İngilizcesi kullanılır. Eski laflara çok gelirsin.
Gerçekten konuşuluyor mu böyle hocam?
Gerçekten bilmiyorum ki, hiç gitmedim Alabama'ya falan ama sanki bana konuşuluyormuş gibi geliyordu. Bazen ya bunlar çok bence kilisede vaaz dedikleri için falan oluyor. Şimdi birkaç tane güneyli arkadaşım vardı. Yanlış gelmiyor ama düşünmedim bunun üzerine. Yani filmleri gerçek gibi aldım. Mesela belli laflar var. Çok garip. Mesela kim micturate der ya? I just want to understand this, sir. Every time a rug is micturated upon this fair city, I have to compensate the person. Micturate, tuvalet yapılması. Yani urinate bile demiyor. Micturate ne ben de bilmiyordum. Micturate, işenmek demek.
Mixed
Evet, şey o hani hacet, evet ama sıvı hacet.
Hacet gider mi?
Ha.
Hacet gidermek. Ya da mesela seks demiyor. Mod coitus diyor. Şimdi çok teknik bir terim.
Ne demek hocam? Latince herhalde bu. Coitus.
Evet, coitus işte seks.
İlk seks.
<laughs> İlk insan Latin miydi ya? O kadar mı gidiyor senin? Senin anten milattan önce 2000 yılına kadar, 2000 yılı kadar gidebiliyor. <laughs>
Herhalde o zaman başlamıştır.
Ondan önce Los Angeles demiyor.
Konuşarak anlaşır hocam insanlar.
<laughs>
Öyle dedim herhalde Latince oradan başladı.
Latince çok geç bir dil ama ya.
Peki hocam Düdizm diye bir şey var galiba.
Evet, Dudeism işte.
Kilise <laughs> var.
Dudeism diye bir kilise var. The Church of the Latter Day Dude ve Lebowski Fest diye bir şey var.
Maradona Kilisesi'nden sonra
Lebowski yani festival.
ne yapıyorlarmış hocam festivalde?
Abi tartıyorlar. Anlatabildim mi?
Hırkayla gidiyorsun.
Yani yani iş güçsüzlükten <laughs> boştaki neydi? Bakkal mıydı?
Bakkal.
Tartarmış ya. Ya onu yapıyorlar. Ne yapacaklar? Amerika fazla şey de yani resmen böyle insanı kolhozları savunacak noktaya getiriyorlar.
Dertsizlik de dert.
Yani derssizlik toplumu yiyip bitiriyor.
Boş durmasın insanlar diye.
Ya ben genel olarak film, bir de bir yerde çok şey. Şimdi The Rug dedik ya. Orada güzel bir şey de var. The rug fits the room together diyor. Ama aslında the rug fits the story together. Yani odayı bir arada tutan, hani odaya çeki düzen veren diyor ya, aslında hikaye çeki düzen veren şey.
Bütün hikaye halının etrafında dönüyor aslında.
Evet, halı. Yani halı odaya çeki düzen verdi ama halı hikayede çeki düzen veriyor.
Ve aslında bir anlamsız bir şey de var.
Tabii tabii. Bence onu diyor yani.
Evet.
Bütün halı olmasa <laughs> hikaye yok çünkü.
Zaten filmin sonunda bir mesaj ya da bir aydınlanma anı falan da yok.
Tabii yok. Kesinlikle yok. Epiphany dediğimiz şey yok. Güzelliği orada zaten. Mesajlı film hiç sevmem.
<laughs> Sevmiyorsunuz hocam. Ben zaten anlarım anlayacağım, bana mesaj vermesin diyorsun.
Abi Viridiana böyle pozitif mesaj mesela şey sevmiyorum.
Life is beautiful gibi falan.
Yani
Bir de genel hikaye anlatısında giriş, gelişme, sonuç bir yere bağlayıp sonuçta bir şey yapmak gerekiyor.
onu sıkılmış yani işte hani o kötü şey ya da mesajsız, burada da öyle hep bir yere bağlanıyor.
İyi ya da kötü.
İyi ya da kötü hiçbir şey olmadı. Zaten Dude'un hikayesi bir yere gitse garip olurdu. Yani boş vermiş bir adamın boş vermiş.
Niye hocam Run'da bir mesaj yok muydu?
Randa mı?
Ağlayan Çayır'da. Ayıla bayıla övüyordunuz bu filmleri.
Abi o filmlerdeki mesaj Ağlayan Çayır'da neydi mesaj abi? Pozitif miydi Allah aşkına?
Değildi.
Randa da değildi.
Ha, siz pozitif mesaj sevmiyorsunuz.
Abi pozitif mesaj çünkü cheating gibi. Senden beklenen kişisel gelişim kitabı.
Kişisel gelişim kitabı gibi.
Şimdi işte hiç bir araya gelmeyecek iki gruptan insanın aşkı. Böyle bir hikaye var biliyorsun değil mi? Romeo ve Juliet. Yani ben gider onu izlerim. Niye hala bunu izliyorum ben? Yapılmamış şey yapın lan, beni kızdırmayın.
Gittiniz mi hocam Romeo ve Juliet'in şeyine?
<laughs> Oğlum orası öyle...
Öyleymiş hocam, öyle diyorlar.
Hayır ya. O turist...
Cervantes'te esir olmuş Osmanlı'da.
Romeo hakikaten bu var. Romeo ve Juliet'in böyle balkonu gibi bir yer var. Orada turistleri kazıklıyorlar İtalya'da.
Bu arada balkon da 1 metre yüksekte falan ya. Ya Onur Erdem'in boyu yeter mesela balkondan.
Ne? Onur Erdem boyu yeter.
Ya en kötü atlar tutulur yani.
Volkan'a uzanmaya.
Tabii canım. Ya tadı tutamıyorsan istemiyorsun demek ki. <laughs> Sen de yol yapıyorsun demek ki yani kardeşim. Yani bu hani böyle işte kavuşamayanlar, hayattan ders çıkarıp bir anda büyük bir talihsizliği şansa çevirenler. Hani futbolda vardır ya, kırmızı kartı avantaja çevirdi diye bir muhabbet. 10 kişi.
Evet duydum.
<laughs> Hakikaten olur bu da yani, çok garip.
Hocam peki ESG puanınız kaç şimdi?
8, 8,5.
Yazıklar olsun hocam ya. Çok az ya.
İsyan çıktı hocam stüdyoda çünkü.
Düşük mü hocam o kadar ya?
Buna 10 verirsen
Hocam çok düşük verdiniz.
9'la başlasın.
8,5 benim notum. Bu öyle bir film değil yani.
Ama çok eğlenceli. Her zaman açıp izleyebileceğiniz film en azından.
Çünkü çok güzel bir film de abi. Şimdi buna şey verirsen, babaya ne vereceğim mesela? Buna 10 verirsen. Bu kapıyı geçen program, ben her program ben 19 dağıtıyordum.
Yani evet.
Geldin yok o ne bu ne bilmem ne 9,5 çok. Carttırı cırttırı yani. Mesela buna 8,5 veriyorsan Coen kardeşin bütün filmlerine bunu 9,5 veriyorsun. Coen kardeşin bütün filmlerine 9,5 veriyor.
9,5 veren demedi hocam.
Hudsucker Proxy'ye 9 mu vereceksin o zaman? Hudsucker Proxy çok güzel film.
Ben bilemedim şu anda.
Ya işte bir o yüzden.
Derste de böyle bol keseden not dağıtıyor musunuz hocam?
Ben düşük not vermem. Düşük not verirsen öğrenci itiraza gelir. Gerekse interaksiyona yol açar.
<laughs> Dinlemek zorunda kalırım diyorsunuz.
Yani.
Gereksiz diyalog.
Gene böyle o bir şey anlatırken ben başka şeyler düşünmek zorunda kalırım. Gereksiz. Benim derslerim basittir. Assignment'lar basittir. Geri gelip öğrenci bir şey sormasın. Notlar boldur. Siz kaç veriyorsunuz filme?
9.
Ulan 8,5 veriyorum. Yarım saattir ondan mı kavga ediyorsun? Yuh ayıptır ya.
Yarım puan için kavga ediyorum.
Ben 8,5 9 verdim.
Ben 8 veririm hocam.
9.25 hocam.
9.25. Çok güzel. Ya burada yarım saattir boşuna konuşuyor. Evet hakikaten güzel. Ya, bu arada yani puanı muanı, o puan sistemi bence mantıklı değil şundan. Ben birçok insanın bu Long Shot serisinde izlerken en çok seveceği filmlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bazen iyi film sıkıcı olabilir. Hakikaten çok eğlenceli bir film. Coen kardeşler çok iyi hikaye anlatıcıları. Bence genel bir Coen Rogan Makarları, Zola'nın dediğim serisi gibi bir aile ya da belki Balzac işte La Comédie Humaine gibi yani daha tema etrafından bir şeyde dönüşürse o Midwest'i ya da Amerika'nın Hanzolarını konu alan ilginç hikayelerle hikaye zıplattıkları Arizona Rising, bu işte Fargo, O Brother Where Art Thou, The Man Who Wasn't There, No Country for Old Men gibi hikayelere benziyor. Onların içinde ele alınabilir. Ben herkese tavsiye ediyorum izlemelerini. Diyorum bir sonraki Long Shot'ta görüşene kadar, değil mi?
Tabii.
Ne yapacaklar <laughs> görüşene kadar?
İyi baksınlar.
Döndürün. İyi bakın kendinize arkadaşlar. Ne yapacaklar?
Bol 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 film izlesinler.
Çay neydi o? Şey mi yesinler?
White Russian isimler hocam.
White Russian. Of. Kahlua, White Russian böyle. Kendinize iyi bakın.
Yarının Dünyası Paribu sundu.